Şimdi de Özlem Abay imzalı Mesnevi'den Beyitler 27, KÜPTE Ne Varsa O Sızar başlıklı yazıyı paylaşacağız. Eğer kendi dem sazımın dudağıyla eş olsaydım, ben söylemeye layık olan her şeyi söylerdim. Dem, saz, Farsça bir kelime olup, sözlükte arkadaş, refik, hemdem, sırdaş, dost anlamlarına gelmektedir. Dudak neyle sırdaş olmuş, namelerle gönüllere dokunmuştur. Mevlana Hazretleri de böyle bir dost, sırdaş istemektedir. Eğer böyle bir dost bulsaydım daha neler neler anlatırdım diyor bize bu beyitte. Bilindiği üzere ilk 18 beyit hariç Mesnevi Şerif'i Mevlana Hazretleri söylemiş, Hüsamettin Çelebi yazmıştır. Muhatabımızdaki anlayış kabiliyeti çok önemlidir. Mesnevi Şerif, Hüsamettin Çelebi'nin anlayışına uygun olarak yazdırılmıştır. Muhatap Hüsamettin Çelebi değil de Şems-i Tebrizi Hazretleri olsaydı daha kim bilir ne sırlar dökülecekti. Söz sahibini yansıtır. Bu yüzden muhatabımız konuştuğu zaman ahlakını, ilmi seviyesini, kültürünü, görgüsünü anlarız. Küpte ne varsa içinden o sızar. Kişinin kalbinde ne varsa dilinden de o dökülür. Eğer muhatabımızı tanımak istiyorsak davranışlarına olduğu kadar konuştuklarına da kulak vermeliyiz. Kişinin duygularını, düşüncelerini konuştukları ele verir. Bu yüzden arif gönüller yerli yerinde konuşmayı beceremeyenlere sükutu tavsiye etmişlerdir. Mesulüz kendimizden, ailemizden, akrabalarımızdan, ümmetten, dilsizlerden, bütün canlılardan. Bu mesuliyetle hikmetli konuşmalı, davranmalı ve dahi gerektiğinde susmalıyız. Midemize giren lokmadan, ağzımızdan çıkan söze kadar her şeyden mesul olduğumuzu unutmamalıyız. Bildiğimizi sadece kendimiz yaşamak için saklamamalı, çevremizdekilerle de paylaşmalıyız. Bununla beraber diline her geleni her ortamda söylemek de uygun değildir. Nasıl mide her lokmayı kabul etmiyorsa, her kalpte her sözü kabul edemeyebilir. Midenin her yiyeceği kabul etmemesi nasıl dışarı çıkarak oluyorsa, kalbin kabul etmemesi sözlerde, davranışlarda kendini ortaya koyar. Bu yüzden kime ne söyleyeceğimize dikkat etmeliyiz. Her söylediğimiz muhatabımızın anlayış seviyesine uygun olmayabilir. Hikmetli ve arifane sözleri onun kıymetini bilenlere söylemek gerekir. Yoksa bu hikmetli sözler ehli olmayana söylenirse zayi olur.
Ekabir-i Evliya'dan Sehl bin Abdullah et-Tüsteri Kuddise Sirruhu buyururlar ki, alimin üç türlü ilmi vardır. İlmi zahirdir, alim onu ehli zahire söyler. İlmi batındır, bunu ancak ehline söyler. Alimle Allah Teala arasında sırdır, bunu ne ehli zahire ne de ehli batına söyler. Bundan anlaşılır ki, Hz. Pir'in söylemek istediği ilim bu ikinci neviden olan ilimdir. Ve üçüncü nevi ilim harf ve savta, sese sığmadığından, lisanen söylenemediği için kamiller bu sırrı ancak karşılıklı kendi hakikatlerine nazar etmek suretiyle müşahede ederler. Nitekim Hz. Pir Şems-i Tebrizi Hazretleri ile bu mertebedeydi. Allah Resulü Yüce Allah'tan üç nevi ilim almıştır. Herkese şamil şeriat ilmi, seçkinlere ait maneviyat, tarikat ilmi, Allah ve Resulü arasında sır olan hakikat ilmi. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Siz benim bildiklerimi bilseydiniz, çok ağlar, az gülerdiniz. Yataklarınızda yatamaz, sahralara çıkardınız. Mevlana Hazretleri de bu minvalde Mesnevi Şerif'in 3. beytinde ayrılık derdinden lime lime olmuş bir sine isterim ki, hasret ve özlemin ne anlama geldiğini ona anlatabileyim demişlerdir. Hazreti Pir bu dünyada Allah'tan ayrılırken hasretten muzdarip. Bizler de bu beyitleri anlatmaya çalışırken bu hasreti, özlemi hissemize düştüğü kadarıyla dile getirmeye gayret ediyoruz. Bizler de derdimizi paylaşacak, bizi olduğumuz gibi kabul edecek bir dosta sahipsek çok şanslıyız demektir. Bu Allah'ın kuluna bir lütfudur. Bunun kıymetini bilmek gerekir. Çünkü konuştuğu dili anlayan kimseden ayrılan yüzlerce lisan ve name bilse de yine susar. Ve bu muhabbette irfan neticesidir. İrfansız bir kimse muhabbet tahtına nasıl oturabilir? İrfan, bilmek, anlayış, tecrübe ve zekadan ileri gelen zihni kemaldir. İlahi esrara, iman ve Kur'an hakikatlerine vakıf olmaktır. Bu yüzden muhabbetimizi yönelteceğimiz kişileri de iyi seçmek gerekir. Muhabbetimizi layık olana açmalı, layık olmayana gönlümüzü açmamalıyız. Mevlana Hazretleri Mesnevi-i Şerif'te Ben bir mecliste sözü cezbeden birini bulursam, kalp çemenistanında 100.000 gül bitiririm. Eğer bir mecliste söz öldürücü birini bulursam, o zaman nükteler ve espriler hırsız gibi kaçar buyurarak söylediklerini anlayacak kişiye göre söz söylediğini ifade etmiştir. Sözü anlayacak kişinin gönül gözünün açık olması gerekir ki söylenen sözün hikmetini kavrayabilsin. Ehli irfan olabilmek, gönül aynamızın saf ve berrak olabilmesi için ihlasla ve muhabbetle ibadet ve taate devam etmek gerekir. Amelsiz ilim, amelsiz muhabbet kuru bir uğraştır. Bu yüzden de ilim, amel ve muhabbetin bir arada olması gerekiyor. O zaman dilimizden hikmetli sözler dökülecek ve bizden edepli davranışlar hasıl olacaktır. Denilmiştir ki, kim 40 gün süreyle ihlasla kulluk ederse, Allah o kişinin kalbinden lisanına hikmet pınarları akıtır. Hayat yolculuğumuzda Allah'ın muhsin kullarından olmamız ve bu kullarıyla dost olabilmemiz, dua ve niyazıyla yazımızı Yunus suresinin 62. ayetiyle bitirelim. Haberin olsun ki Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Değerli dinleyenlerimiz, Özlem Abay imzalı Mesnevi'den Beyitler 27, KÜPTE Ne Varsa O Sızar başlıklı yazıyı paylaştım.